Günlerin bugün getirdiği baskı ne kanlı. Günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ne kanlı.
Her ilin haritasında olan mesajlar o ilden Taksim Anıtı'na Türkiye'ye verilecek mesajlardır. Gün ayağa kalkma günü, gün susmama günüdür. Yaşasın 1 Mayıs, yaşasın emek, yaşasın dayanışma. Yönetenlerin, erk sahiplerinin, para sahiplerinin karşısında biz emeği savunanlar olarak 7 bölgeden, 81 ilden Türkiye'ye haykırıyoruz. Yalova gerçekçi giyim yardımı yapılsın istiyor. Erzurum mobbing istemiyor. Siirt Hemşireler Birliği yasası istiyor. Kars sağlıkta kaba değil kalıcı çözüm istiyor. Trabzon örgütlenme özgürlüğü engellenemez diyor. Kahramanmaraş şehir hastanelerinde VIP oda olmaz diyor. Uşak sendikalaşma özgürlüğünü katleden idarecilerin cezalanmasını istiyor. Şu an aramızda uluslararası sağlık sendikalarının heyetleri de var. 6 ülkeden dünden beri ülkemizde bulunmaktalar. Arkadaşlar tüm emekçileri, işçileri, işsizleri, gençleri, öğrencileri, emeklileri ve tüm emekçileri alkışlıyoruz ve alanı bekleyen emek örgütlerine bırakıyoruz. İşçilerin bugün bayramı ve meydanlar, bakın anıtlar, bu kapatılması, sınırlandırılması doğru bir davranış değil.
Halkların bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı. Bulutların gürleyen sesi yeri göğü sarsıyor. Halkların nasırlı yumruğu.